Başkan Yardımcım, Sayın İl Koordinatörümüz, Sayın İl Başkanım, Sayın Cumhur İttifakı İl Başkanımız, ilçe başkanlarım ediyorum.
Öncelikle her bir kongre yeni bir başlangıçtır. Ve her yeni başlangıçta bir şeyi hatırlamamız gerekir. Biz kimiz? Nereden geliyoruz? Ne yapmak istiyoruz? Hedeflerimiz neler? Her kongrede kim olduğumuzu, bu siyaseti neden yaptığımızı yeniden bir hatırlamamız gerekiyor. Az önce Cumhurbaşkanımızı, Genel Başkanımızı izlerken Cumhurbaşkanımızın on dört Ağustos iki bin bir'de söylediği bir cümleyle her şey başladı. Ne dedi Cumhurbaşkanımız? Artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Bu ne demekti? Öncelikle bunun üzerinde biraz durmak gerekiyor kardeşlerim. Çünkü bu siyaseti neden yaptığımızın ve bu siyaseti yapma motivasyonumuzun amacını unutursak yaptığımız kuru bir gürültü olur sadece. Bakın, siyaset yapanlar için siyasi hafıza çok önemli. Her siyasetçinin mutlaka demokrasi tarihimizi bir okuması gerekir. bin dokuz yüz altmış ile iki bin iki. Hani Cumhurbaşkanımızın artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediği eskide ne vardı bir bakalım. bin dokuz yüz altmış ile iki bin iki arasında kırk iki yılda otuz sekiz tane hükümet değişmiş. Ortalama görev süreleri ne kadar biliyor musunuz? Bir buçuk yıl. Peki bu hükümetler neyi temsil ediyordu? Bu hükümetler millet iradesini temsil ediyordu. Hükümet dediğimiz bu siyasi partilerin millet tarafından seçilip iktidara getirilmesi ne için yapılıyordu? Millet adına karar vermesi için.
Şimdi o yıllarda yapılan bir şey vardı. Ne diyorlardı? Siyasete bulaşma diyorlardı, değil mi? Siyaseti bulaşık ve kirli bir şey gösteriyorlardı. Oysa siyaset nedir? Siyaset milletin sandıkta iradesini teslim alıp bunu devlet yönetimine yansıtma işidir. O gün milletin adına karar verenler bu ülkeyi yönetmiyorlardı. Milletin adına iktidara gelenleri ya askeri darbeyle ya yargı darbesiyle ya medya darbesiyle ne yapıyorlardı? Alaşağı ediyorlardı. İşte yirmi iki yıldan beri hamdolsun Türkiye o Cumhurbaşkanımızın konuşmasında söylediği artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediği o eskiyi geride bıraktık. Peki yeniyi kurarken neler yaşadık? Ben size söyleyeyim, iki bin dört, iki bin beş Ankara, her gün bir dedikodu yayılır. Genelkurmay'ın ışıkları sabaha kadar yanmış. Manşetler atılır. iki bin beş iki bin altı genç subaylar rahatsız. Cumhuriyet mitingleri, iki bin sekiz kapatma davası. Her yerden saldırı, her yerden saldırı. Kime saldırıyorlar? Milletin iradesiyle seçilmiş, sandıkta milletin seçtiği, işi, gücü, derdi, davası millet olan seçilmiş başbakana, hükümete saldırıyorlar. Ne adına? Çünkü ülkeyi kendi babalarının malı olarak görüyorlar. Cumhur İttifakı on beş Temmuz gecesi bu milletin bekasına sahip çıkanlar tarafından kuruldu. on beş Temmuz sonra bir millet ruhu, bir birlik ruhu ortaya çıktı. Aslında orası Cumhur İttifakı'nın bizatihi kendisiydi. Peki yedi Ağustos'taki o millet ruhundan neden koptular? Niçin koptular? Kurdukları ittifak bir masa başı ittifakı oldu. Peki ne oldu? O altılı masanın etrafında toplananlar seçimden sonra ne dediler? Dediler ki iyi ki seçimi kazanmamışız. Hatırlıyorsunuz değil mi? Dediler ki seçimi kazansaymışız Türkiye için bu çok büyük bir yıkım olurmuş dediler.
Bunlar siyaset yapacak yok. Kırmızı kart gösterecek. Kırmızı kartı millet size gösterdi de haberiniz yok. Millet on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde sandıkta size kırmızı kart göstermedi mi? Aradan geçmiş iki sene bunların daha yeni aklı başına gelmiş.
Elif Kutun, Esena Doğan. Büyük Kongre Asıl Delege Adayları Canan Yeni,